Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine altı kilometre mesafede güzel büyük bir köyümüzde yedi yüz kırk dört metrekare bir arsa tanıtımı için geldik. Yerimiz köyümüzün hemen e, kıyısında burada. Güzel bir köy, büyük bir köy, marketi, camisi, ulaşım sıkıntısı olmayan bir köyümüz. Gönen şehir merkezine çok yakın. Şöyle yerimize bir bakalım. Arsamızın sınırı buradan başlıyor. Diğer tarafa, diğer görmüş olduğunuz eve kadar böyle devam ediyor. Oradan yine böyle devam ediyor yerimiz. Yüzde kırk imar var yerimizde.
Yerimizin diğer sınırına bakalım. Buradan da giriş yerimiz var yerimize. Yerimiz oldukça düz bir arazi. Diğer sınırımız da o evden, şu karşıki görmüş olduğumuz evden böyle devam ediyor. Buraya kadar geliyor. Bir de yerimizin hemen dibinde burada yaz kış suyu bitmeyen bir deremiz var. Şöyle buraya da bir bakalım. Ördekler de yüzüyor. Yerimizin yanından geçen deremiz, bu su yaz kış devamlı akıyor. Hiç bitmeyen bir su. Köyümüz Gönen'e çok yakın. Büyük bir köy. Komşuluklar köyde iyidir burada. Toplamda yedi yüz kırk dört metrekare arsamız. Burada yan tarafta da komşumuz. Abi merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın abi?
Sınır ben bıraktım buraya, şey, komşu hakkı bırakılıyor, bıraktım yani.
Evet, evet e, saçak payına
Şu taşlara kadar komşu hakkı bıraktım ben.
anladım abi, evet.
Saçak payı yani.
Anladım, evet abi.
Benim orası yani.
İnşallah sana da buraya güzel bir komşu getiririz.
Hayırlı bir komşu gelsin.
Evet değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizi gezdik, gördük. Yerimiz güzel, komşularımız da güzel. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.